Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlar. Kar buketi hırka, kapşonlu kar buketi hırkayı yaptık. Dedim ki bir de kar buketinden yeleğimiz neden olmasın. Bu videoda beraberce kar buketi yeleği öreceğiz. Bu defa değişiklik yaptım. Motiflerimin içinde de Splash'ın 945'ini kullanarak 24 tane motif hazırladım. Şöyle size hemen ölçüsünü vermem gerekirse 4 sıralı motiflerim. 4 sırada motiflerim benim 10 santim. 4 sırası 10 santim olan motiflerimden 24 tane hazırladım. Bu yeleğin zemini içinde elimde var olan Fox'u kullanmaya karar verdim. Fox'un kaç numarası oluyordu bu, hemen ona da bakalım. Lot 110'a 30, pardon lotu bu, Color 110'a 34 kullanıyorum. Bakalım beraberce göreceğiz. Bittiğinde nasıl bir yeleğimiz olacak. Bunun için öncelikle sizlerden dilediğiniz motifleri kullanabilirsiniz. Ben yine Goccias motifini kullandım. O kadar çok videomuz var ki bu motifle ilgili yeniden bir kez daha örmüyorum. Ancak bu videonun altına tabii ki sizin bulabilmeniz için yapım videolarından bırakacağım. 24 tane motifinizi hazırlayıp yapımına geçebiliriz. Böylece ne 3 çarpı 4, şöyle aşağıya doğru da size hemen göstereceğim. Şöyle hemen birazcık küçülelim hatta. 4 çarpı 3 arka için olacak. 12 tane parça motifimi 4 çarpı 3 arka için birleştireceğim. Daha sonra bu 12 motifi öyle birleştirdikten sonra bir sıra ön, bir sıra diğer önün tarafı için birleştireceğim. 8'de böyle 12 arka için yapmıştık. 20, 2, 2 de yanlar için kullanacağım motiflerimi. Şimdi beraberce örerken çok daha iyi anlayacağız. Birleşme videosunda beraber çekelim istedim. Nasıl birleştirdiğime dair şu kürk iplerle belki sizin için de daha iyi olur diye düşündüm. Yoksa birçoğunuz eminim defalarca birleştirme videolarıma denk geldiniz. Siz de birçok tekniği kullanıyorsunuzdur. Ama bununkini de beraberce örelim. Ne yapıyoruz gene? Her zamanki gibi bir kenarından başlayacağız. 3,25 milim tığ kullanıyorum ben bunu örerken de. İlmeğimi çıkarttım ve motifin köşesine geliyorum. Tığımın üstüne ipimi almıştım. Buraya batıp iki tane ikili trabzan öreceğim.
Şimdi burada bu ipi örerken anlaşılmasının çok zor olduğunu biliyorum. Daha ziyade söylediklerimi dikkate alırsanız, çünkü ben de böyle el yordamıyla görmeye çalışıyorum. Kürk ipleri örenler bilirler. Araya bir zincir çekeceğim. Diğer boşluğa gelip iki tane ikili trabzan daha öreceğim. Biri ördüm, bir daha örüyorum. Bir zincir geldim. Hemen iki tane daha. Bir zincir. Her boşluğa iki tane ikili trabzan örüyorum. Arada bir zincirim var. Bir zincir gene çektim. Yine buraya iki tane ikili trabzan. Köşeyi de beraber geçelim diye geldim. Bir zincir geldim buraya. Önce iki tane ikili trabzanı örüyorum. Araya iki tane zincirimi çekiyorum. Tekrar iki tane ikili trabzanımı örüyorum köşeye. Sonra bir zincirimi çekip burada da aynı biraz evvel yaptığım gibi her boşluğun içine iki tane ikili trabzan, bir zincir. Sonuna kadar bu şekilde öreyim. Bu arada bu yeleğin böyle 42 bedene kadar, 36'dan 42 bedene kadar uyumlu olacağını tahmin ediyorum. Büyütmek için, video yapımı için de bir iki teknik söyleyeceğim. Tabii ki en dikkat çekici büyütmemiz motifi bir sıra örmektir diye düşünüyorum. Köşeye kadar geldim. Köşedekinin içine de iki tane ördüm. Trabzan, bir zincir çektim. Şimdi hemen diğer motifimi de alıyorum ve üstüne ikisinin de yüzü bana bakarken köşesinin içine iki tane ikili trabzanımı örüp bir zincir çekip ikisini artık arka arkaya baktırırken bir zincir çekmiştim. Şurada karşısına denk gelen boşluğun içinden batıp bir sık iğne örüyorum. Sonra bu boşluğa geliyorum. İki tane ikili trabzanımı örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar tam karşısına denk gelen boşluğa batıp bir sık iğne daha örüyorum. Sonra tekrardan bu boşluğa geliyorum. İki tane ördüm. Bir zincir çektim. Boşluğa battım. Ördüm sık iğnemi. Geldim tekrardan. İki tane. Hep normalde alışık olduğumuz 3 tane ikili trabzanın yerine kürk iplerde 2 tane kullanıyorum. Boşluğa battım.
Tekrardan buraya geldim. 2 tane ördüm. Bir zincir çektim, battım. Bir sık iğne, tığımın üstüne ip aldım. Köşedeyim artık. Köşeye de gelince 2 tane sık iğne, 2 tane trabzanımı ördüm ikili. Bir zincirimi çektim. Şimdi bu köşenin içine batıp bir sık iğne ördükten sonra bir zincir çekiyorum. Ve buraya boşluğa diğer 2 tane ikili trabzanımı öreceğim. Ve bunu artık arada bir zincir boşluklara 2 tane ikili trabzan mantığı ile buraya kadar, buraya kadar öreceğim. Ördükten sonra bunu bunun üstüne eklediğim gibi üstüne 2 tane daha ekleyeceğim. Orada bir fark yok. Bunu bunun üstüne nasıl ekledimse burada 2 tane de üstüne ekliyorum. 4 tane motifi yeleğimi 4x3 yapıyordum. Boyu 4. 4 tane motifi üst üste ekledim. Şimdi dönüşte nasıl yapıyorum? Hemen köşeye geldim. İlk ikili grubu ördüm. 2 zincir çektim arada köşede olduğum için. Diğer 2 tane ikili trabzanımı da örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Buraya kadar aynı bildiğimiz gibi geliyorum. Sözünü ettiğim yere kadar geldim. Şimdi burada bir zincirimi de çektim. Burada köşede 2 tane ikili trabzan örülmüştü. Bu köşeye diğer 2 tane ikili trabzanımı örüyorum. 1, 2 de zincir çekip şu ikisinin kesiştiği noktayı bulup batıyorum. Ve oraya gelip bir sık iğne örüyorum. Sonra 1, 2 tane zincir çekiyorum. Burada yine köşeye gelip diğer 2 tane ikili trabzanımı örüyorum. İşte bu ortak kesişme noktalarında yaptığımız işlem aynı. Aynı böyle gösterdiğim gibi devam edecek diğerlerinde de. Burada yaptığımı burada da yapacağım. Sonra buraya geldiğimde alta diğer motifi nasıl ekleyip üstüne diğerini nasıl ekleyip onu da gösterdiğimi birleştirmeyi zaten geçmiş olacağız. Sonra arkayı tamamlarız. O zaman böyle örüp eklemeye geleyim. Buraya kadar inip bir zincirimi çektim. Şimdi hemen yanına bir motifi nasıl ekleyeceğimi göstermem gerekirse bir zincirimi çekmiştim. Yeni motifimin ön yüzü bana bakarken içine 2 tane ikili trabzanımı örüyorum. Daha sonra bir zincirimi çekip arka arkaya baktırırken parçaları hemen buraya batıp bir sık iğne örüyorum. Buraya bir ikili trabzan, Bir zincir. Şimdi ortaya kadar bu gösterdiğim teknikle ilerleyeceğiz. Bildiğimiz gibi kesişme noktasına kadar. Tam köşeye geldim. İki tane ikili trabzanımı örüp bir zincirimi çekip şimdi burada ikisinin kesiştiği noktada el yordamıyla tam ortasını bulup böyle tam ortasını bulup tığımı batırıp ördükten sonra bir zincir çekiyorum ve bu motifimi böylelikle buraya eklemiş oldum. Bir zincir boşluğa şimdi size göstereceğim. Hemen şöyle bakın. Bunu buraya ekledim. Şimdi dördüncüyü de şuraya nasıl ekleyeceğimizi gördük mü? Birleştirme ile ilgili aklımızda soru işareti kalmayacak. Buraya dördüncüyü eklerken hemen aldım motifi. Buraya kadar örmüştüm. Yine iki motifin de ön yüzleri bana bakarken yeni motifin içinin köşesine iki tane ikili trabzanımı örüp bir zincirimi çektikten sonra yine motifleri sırt sırta verdiriyorum. Birleşme köşesine kadar aynı bildiğimiz yöntemle devam ediyorum birleştirmeye, o dördünün kesiştiği noktaya kadar. Buraya iki tane köşeye geldim. İki tane şurada gördüğünüz gibi zincir trabzanımı ördükten sonra bir de zincirimi çektim. Şimdi burada şöyle yapacağım. Hem yanımdaki motifin hem de şu çaprazımdaki motifin köşesini bulup el yordamıyla arasından ipimi geçireceğim. Bakın o ipi buradan da geçirdim. Aynı zamanda da şu karşıki şu motifin, yani bu değil bakın, bunun köşesini bulup el yordamıyla onun da içinden kaydırıp geçireceğim. 1, 2 zincirimi çekip bu motifin köşesine iki tane daha ikili trabzanımı ördükten sonra bir zincir çek ve karşıda denk gelen noktasına bat. Şimdi bu yukarı yandaki iki kenarı da aynı mantıkla birleştireceğim. İşte aslında birleştirmenin püf noktalarını size göstermiş oldum. İlk kez denk gelen arkadaşlarım için bu şekilde motiflerinizi birleştirmeye devam ederek arkayı 4x3 12 olarak tamamlayabilirsiniz. 4x3 12 adet minik motifli arka parçamızı tamamladım.
Bu kürk iplerle de duruş splash'la birleşince ayrı bir güzel oldu. Çok hoşuma gitti yumuş yumuş. Yani ben diyorum ki kendi adıma bu senenin trend hırkası Kar Buketi serisi oldu. Geri dönüşleri o kadar güzel ve mutlu ediciydi ki benim adıma. Siz ne düşünüyorsunuz? Fikrinizi yazarsanız bu kürk iplerle ördüğümüz Kar Buketi serisi için gerçekten çok merak ediyorum. Çok mutlu olurum fikirlerinizi yazarsanız şayet. 4x3 12'yi bitirdikten sonra hemen şu şekilde arkasını çeviriyorum. Bir diğer parçaları birleştirmek üzere. Daha sonra şöyle 4 motifli parçalar hazırlıyorum. Birleştirerek sadece üstte bir köşeyi açık bırakıyorum ki o köşeyi de buraya birleştireceğim hemen. Gösterdiğim teknikle şunu sadece şuraya birleştirip geliyorum. Sağ tarafı yerine oturttum şu şekilde üstten ama bir şey hatırlatmak istiyorum şu anda bedenle ilgili. Bu yeleği üstümde gördüğünüzde, şimdi ölçüleri de verdiğimizde üstümde görüntüsü ve verdiğim ölçülerle değerlendirerek bedenini nasıl büyütebileceğinizi size fikir olarak vermek istiyorum. Şu parçayı takmadığımı düşünün. Yani sadece şu arkayı ördüğümüzü, bunun benim kolay yelek yapımı videomdaki gibi bu parçayı bitirdikten sonra bir sıra geçebilirsiniz. Daha sonra bunu örüp bir sıra bunu geçebilirsiniz. Yanları birleştirip onu da bir sıra etrafını dolanıp parçaları birbirine öyle ekleyerek bu bir de kürk ip olduğu için hırkanın bedenine bayağı bir oynama yapmış olabilirsiniz. Hatta bu söylediğim şekilde 42 artı bedene çok çok rahat olacaktır. Ama çok çok daha büyük beden, 50 bedenlerden bahsediyorsak bu yelek için o zaman motiflerimizi de mutlaka büyütelim. Gerekirse motifleri büyüttükten sonra bu söylediğim işlemi de mutlaka yapalım. Yani etraflarını birer kere örelim. Şimdi bu benim yaptığım ölçülerde 36, 34, 40'a kadar çok rahat uygun olacak. Onu söylemek isterim. Uzunluğu 50 santim, genişliği arkada 37 santim diyebilirim yelek için. Hani bu ölçüleri de bilin, size fikir olsun istedim. Şimdi bunu buraya yerleştirdim. Tabii ki sıra bu tarafta. Bunu da buraya yerleştirip geleceğim. Hatta onu yerleştirdikten sonra bir tarafın yanına da çalışayım. Diğer yana birlikte oturtalım yerine. Yeleğin bu kol altına gelen iki motifini yerleştirdikten sonra 4 tane ve kol altındaki motifle oluşan kol evini yeleğin güzelce bir de toparlamak amaçlı kürk ipimle bir kez daha dolaştım.
Daha da küçültmek isterseniz ki eğer motiflerinizi büyüttünüzse daha çok küçültmeye ihtiyacınız olacaktır burada. Bir tur değil, benim yaptığımı 2 ya da 3 tur geçerek kol ağzını gayet güzel oturtabilirsiniz. Şimdi nasıl yaptığımı zaten diğer tarafı örerken beraberce göreceğiz. İlk olarak buraya 2 tane motifimi yerleştiriyorum. Siz tek tek de birleştirebileceğiniz gibi şimdi benim size göstereceğim şekilde de motifleri yerine oturtabilirsiniz. İlk olarak motifimin birini alıyorum ve ilmeğimi çıkarttığım kürk ipimle hemen köşesinden batıp bir kenarını ilk olarak örüyorum. Dediğim gibi sadece bir kenarını motifimin şöylecene örüp geliyorum. Bir kenarını ördükten sonra diğer kenarını burada motifin yerleşeceği yere, yani buraya yerleştireceğim. Bakın bununla bunu tutturacağım ya iki parçayı. Aynı burada yaptığım gibi bu parçayla bu ön ve arkayı tutturuyorum. Şimdi burada da o işe başladık beraberce. Şimdi bununla değil, bunu dönüşte birleşeceğiz. İlk olarak buradan başlıyorum, alttan. Bir zincir çektim. Bunu bu kenara birleştireceğim. Yani bu köşeden hemen batıp şöyle arasından geçirip sıkıştırıp bir zincir çekeyim. Buraya bunu buraya kadar birleştireceğim. Sonra burasını da örüp burayı birleştireceğim. Burayı da normal birleşmeden örüp geleceğim. Kol altının bir motifini yerleştirdim. Normalde burayla birleşecek bu ama dönüşte birleşeceğim. Hiç ipi kopartıp buraya gelmeden buradan devam ediyorum. Üstüne yeni motifimi alacağım. Bunu da buraya ve buraya oturtacağım. Buraya ve buraya, tekrardan buraya kadar geleceğim. Buraya ve buraya birleştirme tekniğini gösterdiğim gibi. İki motifi de arka parçaya yerleştirdim. Şimdi sıra ön parçayla birleştirmekte. Hemen onu da uygun yerinden, yani bu ve bunu böylecene birleştireceğim. Ne yapıyorum? Burada köşenin iki tanesini ördükten sonra bir zincir çekmiştim. Buradaki tam olarak köşeyi bulup ortasına batıyorum ve normal burayı birleştirmeye devam ediyorum. Böylelikle kol altı motiflerini tamamlamış olacağım. Tam köşeye sonuna kadar geldim. Bu köşenin şöyle hemen arasına içine batıp iki tane örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Şu arkadaki köşenin içine batıp geçiriyorum kaydırarak bir zincir çekip burada da trabzanın tepesini el yordamıyla buluyorum. Sağlam yere bastığıma emin olarak arasından kaydırarak geçirip şöyle güzelce bir kitleyip kürk ipi aralarda gizleyeceğim. Şimdi Onu ben gizlerim. Şeyi göstermek istedim size. Bakın. Şimdi kol açıklığı ne kadar kötü duruyor. Bir de benim burada toparlamış yaptığım kola bakın. Ne kadar hoş duruyor. Nasıl toparladım hemen göstereceğim şimdi tabii ki size. Şöyle bir döndürüyorum. Şöyle herhangi bir noktasından başlayacağım. İlk olarak tabii ki yine ilmeğimi çıkartacağım. Ve şöyle üst kenardaki ortadan batıp ikili trabzan örüyorum. Şimdi burada nerelere batacağımızı böyle el yordamıyla her trabzanın tepesine batarak devam edeceğim. Burada göstermem çok zor. Ben de zaten görmeyip el yordamıyla trabzanların tepelerini buluyorum. Ve ikili trabzan örüyorum. Nereye kadar? Tabii ki şöyle devam edeceğim işte. Kol altında toparlama, asıl toparlamayı yapacağım yer olan şuraya gelene kadar. Tam o köşeye kadar geldim. Buradaki üçlünün tepesine kadar ördüm. Şimdi buraya geldiğimde buradaki trabzanı buluyorum. Tepesine bir kere batıp bir kere çıkıyorum. Burada diğer boşluğun içine trabzanı gene buluyorum. Batıyorum, bir kere çıkıyorum. Çok özür dilerim, bir saniye. Üstüne almadan battım. Şuradaki boşluğa geldim. Battım. Sonra buradaki boşluğa da tekrar gelip buluyorum. Bu taraftaki köşedeki ona da batıp bir kere çıkıyorum. Sonra buradaki trabzanın da tepesine bir kere batıyorum. 4 kere bu işlemi yaptıktan sonra tığımdaki ilmeklerin hepsini bir topluyorum. Sonra tekrardan trabzanların tepesine batarak örmeye devam ediyorum. Diğer şu öbür tarafın kol altı toplamasını yapacağım yere kadar. Diğer tarafa geldiğimde de yine buradaki trabzanın tepesine bir kere bir batıyorum. Çok özür dilerim. Şurayı aradan geçirmemişim. Tığımın üstüne ipi aldım. Şuraya batıyorum. Aradan çıkarttım, tuttum. Boşluğa geldim. Aradan çıkarttım, tuttum. Yine tığımın üstüne ipi aldım. Bu sefer buradaki boşluğu el yordamıyla buluyorum. Tuttum. Sonra buradaki trabzanın tepesini buluyorum. Bir kere daha çıktım. Tığımdaki bütün ilmekleri bir toplayıp bir kol altındaki toplamayı da burada yaptım. Zincir çekmedim, özür dilerim, çekmeyeceğim. Buradan artık yine başladığım noktaya kadar her trabzanın üstüne bir trabzan mantığıyla kol altı toparlamamı yapıyorum. Siz de burada zaten isterseniz daha da sıkı bir toparlama yapabilirsiniz. Daha büyük 5 sıralı bir motifle çalıştınızsa mesela bu toparlamada iki tane yani trabzanların üstüne batarken arada birini birlikte toplayarak daha güzel bir kol evini oluşturabilirsiniz duruma göre. Şimdi burada başladığım noktaya kadar öreyim.
Yeleğimizin bütün motiflerini yerine yerleştirdik. Kol etrafını güzelce toparladık. Şimdi bir de hırkanın etrafını geçmeye geldi sıra. Onu nasıl yapacağız? Onu da göstereyim. Şöyle ki hemen yine kürk ipimi dolayıp bir ilmeğimi çıkartıyorum. Bu sırayı dilerseniz birkaç sırada daha geçip genişletebilirsiniz de yeleğinizi. Bana bir sıra yeterli genişletmek için şu anda tığımın üstüne ipimi aldım. Hemen buraya gelip köşeye boşluğu buluyorum. Oraya batıp bir ve ikinci trabzanımı örüyorum. Sonra bir zincirimi çekip her bir boşluğun içine iki tane ikili trabzan örüyorum. Zincir çekiyorum. Daha sonra her diğer boşluğa geçip böyle buraya iki tane ikili trabzan, bir zincir, diğer boşluk, iki tane ikili trabzan, bir zincir. Bunu elle de buluyoruz. Zaten araları olduğu için kolay bulunuyor bu sefer. Her boşlukta iki tane ikili trabzan. Şimdi buraya geldiğimizde nasıl geçtiğimizi göstereceğim. 1, 2'deyiz şimdi. Buraya geldiğimizde de bir zincir çekiyorum. Şimdi şuradaki boşluğu bulup iki tane ikili trabzanımı aynı boşluğun içine örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Sonra buradaki boşluğu buluyorum. Diğer taraftaki motifin. İki tane de onun içine örüyorum. Bir zincir çekiyorum. Yani bir buradaki boşluğa, bir de buradaki bu motifin köşesiyle bu motifin köşesine buldum, ördüm. Şimdi buraya kadar da birlikte ben örüp geleyim, burayı nasıl dolandığımızı da görelim. Sözünü ettiğim yere geldim, ensedeki. Şimdi orada şöyle son boşluğu da burada ördüm. Sonra burada bir köşe ve bir de burada bir köşemiz var. Buraya geliyorum. Şimdi bir trabzan örer gibi yapıp tığımda tutuyorum. Aynı boşluğun içinde ikinciyi de yapıyorum. Sonra buraya geliyorum, bu köşeye. Orada da 1 ve 2 yapıp burada da dördünü bir topluyorum. Daha sonra bir boşluk, bir zincir çekip diğer bir boşluğa geçip iki tane ikili trabzanımı örüyorum. Toparlamam gereken diğer köşeye gelinceye kadar, buraya kadar. Diğer köşeye de geldim. Orada da ilk boşluğun içine bir çıktım.
2, yine bir kere de çıktım. Buradakini buluyorum, köşeyi, oraya da geldim. 1, tekrardan 1 ve dördünü bir topluyorum. Bir zincir çekip başladığım noktaya kadar artık bundan sonrası aynı. Her boşluğun içine ikili trabzan 2 tane, arada bir zincir, sonra diğer boşluğun içine. Böylelikle etrafını da geçip yeleğimi tamamlamış olacağım. Evet efendim, en sevdiğimiz kısım finalde yine beraberiz. Böyle tatlış bir yeleği 36'dan 40 bedene kadar uygun örebilmemiz için gerekli ölçülerde hazırladım. Videonun içinde beden büyütme ile ilgili fikirleri size bıraktım. Daha büyük çalışmak isteyenler oraya bakabilir. Bu büyüklükteki bir yelek için 3 adet splash ipi kullandım. 2,5 adet de, yani 3 paket açtım. Kürk ipi kullandım. Biliyorsunuz Volens'in Fox'unu kullanmıştım. Böyle tatlış güzel, sırtımızı da sıcacık tutacak eskilerin tabiriyle bir yeleğimiz oldu. Beğendinizse ben yine her zamanki gibi bir kalbinizi isteyeceğim sizden. Yorum ve beğenilerinizin çok kıymetli olduğunu hatırlatıp abone olmayı da unutmayınız lütfen. Sıradaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.